Merhaba, ben veteriner kliniği sahibi bir veteriner hekimim. Kliniğimizde bazı noktalarda zorluklar yaşıyoruz. Müşteri memnuniyetini ve verimi arttırmak için neler yapabileceğime bakıyordum. Quarksoft olarak sizin geliştirdiğiniz VetSys'i duydum, bilgi almak istiyorum. Biraz anlatır mısın? Neden VetSys klinik yönetim yazılımını tercih etmeliyim?
Merhaba Ayşe, memnuniyetle. VetSys, veteriner klinikleri için özel olarak tasarlanmış, bulut tabanlı, kapsamlı bir yönetim sistemi. Temel amacımız kliniklerin günlük operasyonlarını basitleştirmek, verimliliği artırmak ve en önemlisi hasta ve hasta sahiplerine daha iyi hizmet sunmalarını sağlamak.
Ayşe, kulağa hoş geliyor. Kapsamlı derken tam olarak neyi kastediyorsun? Hangi modüller var?
VetSys gerçekten her şeyi düşündü Ayşe. İstersen modülleri tek tek inceleyelim, sistemin ekran görüntülerini de sana gösterebilirim. İlk olarak ana sayfa dashboard modülümüz var. Burası kliniğinin anlık fotoğrafını çektiğin yer. Günlük randevular, yaklaşan aşılar, kritik seviyedeki stoklar ve ödenmemiş faturalar gibi önemli bilgileri tek bir ekranda görüyorsun. Sabah kliniğe geldiğinde ilk bakacağın yer burası.
Bu gerçekten pratikmiş. Her şeyi bir arada görmek zaman kazandırır. Peki ya hasta kayıtları? Klasik dosya sisteminden çok sıkıldık.
İşte tam da bu noktada hastalar modülü devreye giriyor. Burada tüm hastalarının detaylı kayıtlarını tutabiliyorsun. Adı, türü, cinsi, doğum tarihi, çip numarası, tüm notları ve en önemlisi sahibiyle olan bağlantısı. Arama özelliği sayesinde saniyeler içinde istediğin hastaya ulaşabiliyorsun. Artık kaybolan dosyalar, unutulan hasta ve aşılar, okunaksız yazılar tarih oluyor. Tüm kullanıcılar ister bilgisayardan, isterse mobil cihazlarından anında ulaşabiliyor.
Harika. Sahip bilgilerini de ayrı mı tutuyoruz?
Evet, hastalar ve sahipler ayrı modüllerde ama birbiriyle tamamen entegre. Bir hasta kaydı oluştururken mevcut bir sahibe bağlayabilir veya anında yeni bir sahip kaydı oluşturabilirsin. Bu özellikle birden fazla hayvanı olan sahipler için çok kullanışlı.
Randevu yönetimi nasıl? Telefonla randevu alıp deftere yazmak bazen kaosa dönüşebiliyor.
Randevular modülü bu kaosu bitiriyor. Full Calendar tabanlı, sürükle bırak özellikli modern bir takvim arayüzümüz var. Yeni randevu eklemek, mevcutları düzenlemek, hasta ve işlem türünü belirtmek çok kolay. Takvim üzerinden direkt olarak hangi saatte hangi hasta gelecek görebiliyorsun. Günlük, haftalık, aylık görünümler mevcut. Hatta takvimden direkt olarak yeni randevu oluşturma veya mevcut randevunun detaylarını düzenleme imkanı da var. Sen müsait olan günlerini randevu sisteminden tanımladığında hastanız web siteniz üzerinden online randevuyu anında alabilir.
Bu gerçekten iş yükünü azaltır. Peki muayene ve tedavi süreçlerini nasıl kaydediyoruz?
Bunun için tedaviler modülü var. Her muayene ve tedavi için ayrı bir kayıt oluşturabiliyorsun. Tarih, teşhis, uygulanan tedavi planı, kullanılan ilaçlar, veteriner hekim notları gibi tüm detayları girebiliyorsun.
Geçmiş tedavileri filtreleyerek aramak da çok kolay. Bu sayede bir hastanın tüm tıbbi geçmişine anında hakim oluyorsun.
Aşı takibi de önemli bir konu. Hatırlatmalar, bir sonraki doz tarihleri.
Kesinlikle. Aşılar modülü bu işi üstleniyor. Planlanan aşıları, geçmişte yapılan aşıları ayrı sekmelerde görebiliyorsun. Bir aşı kaydı oluştururken uygulanan aşı türü, tarihi, yapan hekim ve en önemlisi bir sonraki doz tarihini girebiliyorsun. Sistem yaklaşan aşıları sana ana sayfada hatırlatıyor. Ayrıca kedi ve köpekler için standart aşı takvimlerini de referans olarak sunuyoruz.
Stok yönetimi nasıl peki? İlaçlar, mamalar, sarf malzemeler, son kullanma tarihleri, kritik stok seviyeleri.
Envanter modülü tam da bunun için tasarlandı. Ürünlerini kategori bazında ilaç, mama, aksesuar gibi kaydedebiliyorsun. Her ürün için stok miktarı, birimi, kritik stok seviyesi, son kullanma tarihi ve birim fiyatını girebiliyorsun. Sistem, kritik seviyeye düşen veya son kullanma tarihi yaklaşan ürünler için seni uyarıyor. Stok ayarlama özelliğiyle de manuel giriş çıkışları kolayca yönetebiliyorsun.
Geldik en can alıcı kısma. Faturalar, ödemeler, borç takibi bu konuda çok başımız ağrıyor.
VetSys'in finansal modülü bu konuda en büyük yardımcın olacak Ayşe. Üç ana sekmesi var: faturalar, ödemeler ve borç takibi. Faturalar sekmesinde tüm faturalarını oluşturabilir, düzenleyebilirsin. Müşteriye, hastaya özel fatura kesebilir, hizmet ve ürün kalemlerini detaylıca girebilirsin. İndirim ve vergi oranlarını ayarlayabilirsin. Üstelik her faturayı tek tuşla P D F olarak indirebilir veya doğrudan sistem üzerinden Google Drive'daki şık bir şablonu kullanarak müşterinin e-postasına gönderebilirsin. Ödemeler sekmesinde kestiğin faturalara karşılık aldığın ödemeleri kaydediyorsun. Hangi faturaya ne kadar, ne zaman, hangi yöntemle ödeme yapılmış hepsini takip edebilirsin. Bir fatura için birden fazla kısmi ödeme de alabilirsin. Borç takibi sekmesi ise tüm müşterilerinin güncel borç durumunu sana listeliyor. Kimin ne kadar borcu var, kaç tane ödenmemiş faturası var, son işlem tarihi ne zaman hepsini bir bakışta görüyorsun.
Faturayı şablonla gönderme özelliği harika. Peki ya sahiplendirme yapan klinikler için bir çözümünüz var mı? Bazen barınaktan gelen veya sahiplendirilmek üzere bize bırakılan hayvanlar oluyor.
Elbette, barınak modülü de mevcut. Bu modülde kliniğinizdeki sahiplenilmeyi bekleyen veya sizin aracılığınızla sahiplendirilen hayvanların kayıtlarını tutabiliyorsunuz. Hayvanın adı, giriş tarihi, türü, cinsi, tahmini yaşı, sağlık durumu, fotoğrafları, ileride eklenebilir ve hikayesi gibi bilgileri kaydedebiliyorsunuz. Sahiplenilmeyi bekleyenler ve sahiplendirilenler olarak iki ayrı sekmede listeleniyorlar. Sahiplendirme yapıldığında sahiplenen kişinin bilgilerini ve sahiplendirme tarihini de ekleyebiliyorsunuz.
Burak, bu sistem gerçekten çok kapsamlı ve düşünülmüş görünüyor. Peki avantajları nelerdir diye özetleyecek olsan ne dersin?
VetSys'in temel avantajları şunlar Ayşe. bir. Zaman tasarrufu. Tüm işlemler dijitalleştiği için manuel kayıt, dosya arama gibi zaman kaybettiren işlerden kurtuluyorsun.
iki. Verimlilik artışı. Randevu, stok, finans yönetimi gibi süreçler optimize edildiği için kliniğin genel verimliliği artıyor. üç. Hata azaltma. Manuel işlemlerdeki insan kaynaklı hatalar minimize ediliyor. Özellikle ilaç takibi ve faturalandırmada bu çok önemli. dört. Daha iyi hasta takibi. Tüm tıbbi geçmiş, aşılar, tedaviler tek bir yerde olduğu için hastalarına daha bütüncül ve kaliteli hizmet sunabiliyorsun. beş. Finansal kontrol. Gelir gider takibi, borç yönetimi kolaylaştığı için kliniğinin mali sağlığını daha iyi yönetebiliyorsun. yedi. Modern ve profesyonel imaj. Dijital bir sistem kullanmak, kliniğine modern ve profesyonel bir imaj katıyor. Müşterilerine P D F fatura göndermek bile bunun bir parçası. sekiz. Bulut tabanlı erişim. Verilerine internet olan her yerden her zaman ulaşabiliyorsun. Veri kaybı riskin azalıyor. dokuz. Kullanıcı dostu arayüz. Sistemi herkesin kolayca öğrenip kullanabileceği şekilde tasarladık.
Gerçekten etkileyici. Özellikle tüm modüllerin birbiriyle entegre olması büyük bir kolaylık. Sanırım VetSys, kliniğimizin ihtiyaç duyduğu çözüm olabilir.
Denemeni kesinlikle tavsiye ederim Ayşe. Eminim ki VetSys, kliniğinin yönetimini çok daha keyifli ve verimli bir hale getirecektir. İstersen sana bir demo hesabı oluşturabiliriz, bizzat deneyimleyebilirsin.
Harika olur. Çok teşekkür ederim bu detaylı anlatım için Burak.
Rica ederim Ayşe, ne zaman istersen telefon ve mail üzerinden bize ulaşabilirsin. Ayrıca bu görüşmeyi e-posta adresine de iletiyorum. Diğer ortaklarınla görüşürken sana yardımcı olabilir. Ayrıca en son kısma açıklamalara da demo modülüne erişebileceğin bağlantıyı ekliyorum. Buradan girip sistemin tamamını deneyimleyebilirsin.